Bugün sizlerle emlakçı işine başladım. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Köylü, sana ev vereyim. He abi, ben ev verem. Tamam, ne vereyim? Orta boy ev istiyorum. Bundan istesen yok, orta boy ev. Tamam. Ha, şimdi köylüye orta boy ev yapacağım. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Orta boy ev istiyor arkadaşlar. Hemen yapalım. Minik de olmayacak, orta boy olacak arkadaşlar. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu diye tam 5 like gelse bu bölümün devamı gelir. Abone olun, like atın, bildirimleri açın. Bildirimleri açın ki ben her video yayında haberdar olun. Hemen köylüye hemen ev yapayım güzelce. Minik de olmayacak, orta boy olacak. Camlarını da yapacağım. Böyle böyle bir ev yapacağım. Güzel bir orta boy istiyor. Böyle yaptım. Güzel olsun. Böyle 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 yapalım. Güzel bir ev olacak. Köylüden kaçta 5 elmas istiyordum. 5.64'lük elmas.
Ama sen başı koydun.
Şu an buralarını yapalım. Köyler çıkın lan, burası inşaattı. Tamam abi, çıkıyoruz. Hemen böyle böyle. Arkasında olmayacak cam. Yine arkadaşlar camını da yapacağım. Yerini de yapacağım. Hemen köylünün orta boy evi yapacağım. Böyle böyle camları koyayım. Arkadaşlar 100 aboneye çok az kaldı. 100 abone olsam yüzümü gösteriyorum yakında. Ben videomu girişte arkadaşlar abone olun, like atın, bildirimleri açın. Köylü çık lan. Tamam abi, çıkacağım. Böyle yaptım. Böyle böyle güzel bir orta boylu ev yapacağım. Köylüden 24 elmas isteyeceğim. Emlakçıyım ben. Milyoner olup arkadaşlar bırakacağım. Milyoner olacağım mı? Bakacağım. Hemen koyalım. Güzel bir orta boy ev yapacağım köylüye. Evimiz bitecek yakında. Videolarda bir kısacağım arkadaşlar. Hemen böyle yapalım evimizi. Böyle, böyle, böyle. Böylesini yapalım. Güzel olsun. Şimdi arkadaşlar böylesini yapalım. Böyle yaptım arkadaşlar. Orta boy ev yaptım.
Hemen arkadaşlar kapısını yapayım. İçini arkadaşlar yapmayacağım. Video tuttu, videoya geçip geleceğim. Geldim arkadaşlar. Ben içini elemeyeceğim. Köylü eləyər. Yerinde arkadaşlar köylü bu bloktan istemişti. Hemen yerini kırayım. Köylüye soruştum. Köylü diyor ki bu ev bloktan yap. Yerin kırıp gəlirəm. 100 il son. Yeri kırdım arkadaşlar ve bu bloktan koydum. İçini yapmayacağım. Güzel bir ev yapacağım. Kapıyı da koyayım. Güzel olsun böyle arkadaşlar. Güzel bir ev yaptım ikinci evi. Köylü bu ev senindir. Yok abi, benim evim değildi. Köylü, bu senin evindir. Evet abi, bu ev benim evimdir. Köylü, bu evden tam 5 elmas, 5 64'lük elmas istedim. Tamam abi, veriyorum elmasları. Verdim abi elmasları. Bakayım 5 elmas mı? 1, 2, 3, 4, 5 arkadaşlar. 5 elmaslık. Köylü ev istiyorsan. Köylü ev istesen. Evet abi, ev isterim. Tamam mı? Ne bloklar olsun? Kuvars blok olsun. Kuvars bloku mu? Villa isterim. Büyük olsun, küçük. Büyük olsun. Hemen arkadaşlar kuvarsda bir ev yapalım. Güzel bir ev yapacağım köylümüze. Hani bu kuvars bölükleri arkadaşlar 5.64'lük elmasım var. Bundan tam 14 10 elmas, 10 elmas, çoklu elmas isteyeceğim. Çoklu 64'lük elmas. Arkadaşlar ki buraya yapacağım evimizi kuvarstan. Taştan yapacağım. Güzel bir büyük bir ev yapacağım. Büyük de olmayacak, küçük de orta boy olacak. Hemen böyle yapalım, böyle böyle. Böyle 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 yapalım. Güzelce böyle böyle. Video çıktı, video geldim arkadaşlar. Burada 100 abone çok az kaldı. 100 abone olsam yüzümü göstereceğim. Bir saat 500 abone olanda özel bir video çekeceğim. Özel bir video. Hemen koyalım. Arkasında olmayacak cam. Hemen böyle koyalım. Videomuz uzun olacak ama olsun diyorum. Bak çoklu elmas isteyeceğim köylüden. Böyle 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 yapalım. Güzel bir ev istiyor yapacağım köylüye. Köylünün evi bir tane arkadaşlar, köylüden bir sürü elmas isteyeceğim bu ev özel. Havuzun yapmayacağım arkadaşlar. Özel havuz yapar galiba.
Çiçekini de yapacağım arkadaşlar. İçi de yapacak köylü. Ben için yapmadım. Camlarını yapacağım. Bitecek evimiz. Köylere giriyor. Hemen böyle böyle yapalım. Çatısı bitecek, az kalacak. Burada kanalıma like atın, abone olun, bildirimleri açın. Hemen böyle yapalım. Böyle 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 böyle. Böyle yapalım. Güzel olsun bence evimiz. Çatısı da güzel olacak. Orta boy ev yapacağım. Büyük bir ev. Bak ha. Böyle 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 yapalım. Böyle böyle yapalım. Böyle böyle. Böyle böyle böyle. Böyle bir ev yaptım arkadaşlar. Camlarını da yapacağım. Camları da güzel olacak. Elmasları arkadaşlar evet koyacağım. Hemen koyalım. Bir sürü. Güzel olsun bence. Böyle yaptım. Böyle böyle. Hemen koyalım. Camda da bitti arkadaşlar. Güzel bir ev yaptım. Yerini de arkadaşlar taştan yapacağım. Köylü demiş bana. Taştan yap diye. Arkadaşlar hepsinden böyle yaptım. Güzel oldu. Yerini de yapacağım arkadaşlar. Videomu bitireceğim. Yerini yapıp gelirim. Yaptı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar köylüden şey isteyeceğim. Bir sürü elmas isteyeceğim. Köylü köylü. Köylü sana ev yaptım. Bana bir sürü elmas ver. Tamam abi, elmasları veriyor. Oha arkadaşlar. Köylü bana bir sürü elmas verdi. Arkadaşlar işi bırakıyorum. Zengin oldum arkadaşlar. Milyoner oldum. Videomu bitiren bay bay. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu video tam 5 like gelse bu bölümün devamı gelir. 100 yakın yüzümü gösteriyorum arkadaşlar. Bir kabnede de arkadaşlar ayımı söylüyorum. 5K abonede de arkadaşlar soyadımı diyorum. 500 abone arkadaşlar size sürpriz videosu çekeceğim. Videomuz kurtarı. Bye bye. Emlakçılık işini bıraktım. Bye bye.